Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri. YouTube hesabımıza hoş geldiniz. Özgürüz Radyo'ya hoş geldiniz. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bugün Ankara Kulisi programında neyi konuşacağız? Önce kısaca bir bilgi verelim. Malum Türkiye AKP iktidarıyla 20 yıla yakın bir süredir yaşıyor. Girdiği her seçimde 2015 yılında 7 Haziran seçimlerini bir köşeye koyacak olursak, çünkü o seçimlerde tek başına iktidar olarak çıkamamıştı AKP ve o seçimlerin tekrarlanması yoluna gidilmişti. Ama bunun dışında belki de Cumhur İttifakı'nın kurulmasıyla olan seçimleri de artık iktidarın tek başına iktidarlı olarak adlandırdığımızda hep tek başına iktidar olarak çıktı. Ama baktığımızda bütün erken seçim çağrıları da, bütün erken seçim kararları da ya MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den ya AKP Genel Başkanı ve Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan gelmişti. Ama uzun zamandır bu defa görüyoruz ki iktidar bir savunma halinde ve bunun karşısında muhalefet ciddi bir atak halinde. Şimdi son günlerde bir tartışma. Dün de Ankara Kulisi programında da hatırlattık. Helallik istemişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı bir açıklamada ne demişti? Eğer bizim kısıtlamalar döneminde aldığımız kararlar sonucu sıkıntıya düşen insanlarımız, esnaflarımız, çalışanlarımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamasının ardından Twitter'da helal etmiyorum hashtag'i TT olmuştu. Bir diğer yandan da tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AKP'ye destek verenlerin helal ediyoruz şeklinde bir Twitter çalışması söz konusuydu. Lakin bu açıklama, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın helallik isteme açıklaması muhalefetin yeni bir atak alanı haline geldi. Çünkü son günlerde görüyoruz, yani 128 milyar dolar konusunda hazırlanan video bir iletişim faciasıydı. Çünkü CHP'nin dile getirdiği ve AKP seçmenine belki de yeteri kadar ulaştıramadığı ne kadar açıklama varsa, ne kadar iddia varsa, ne kadar soru varsa tek bir video ve AKP'nin bir videosuyla bütün AKP seçmenine ulaştırılmıştı. Yetmemiş, MHP'li seçmene ulaştırılmıştı. Türkiye'nin bir bütününe ulaştırılmıştı. Çünkü malum medyanın %95'ine yakın bir durumu iktidar tarafından kontrol ediliyor. İktidara yakın isimler tarafından kontrol ediliyor ve neyin yayınlanıp neyin yayınlanmayacağına kararlar veriliyor. Hal böyle olunca CHP, muhalefet, sadece CHP değil tabii ki, bir bütün muhalefet sesini yeteri kadar diğer seçmen gruplarına duyuramıyordu. Ama şimdi baktığımızda AKP kendi eliyle CHP'nin sorularını ve iddialarını kendi seçmenine duyurdu. 128 milyar dolar videosuyla. Tabi burada VIP hasta tartışması vardı, Sağlık Bakanlığı'nın aşı tartışmaları vardı. Bir bütün tartışmalar belki de AKP seçmeninin de kısmen de olsa kafasına girdi. Ve bu video silindi. Yetmedi.
Eğlen, aşılıyım diye bir video çıktı. Türkiye'ye turist çekebilmek için adeta bizim turizm alanında çalışanlarımız, yurttaşlarımız aşılıdır, korkmayın dercesine hatta maskelere yazarak adeta bir küpe takarmışçasına bir durum ortaya çıktı ve bu da tepkiler üzerine silindi. Bunun dışında da çok sayıda iletişim faciası yaşandı ki şimdi anlatacağız. Helallik tartışmasının ardından muhalefetten gelen çağrı çok dikkat çekici. Helallik mi istiyorsun, o zaman erken seçime gidelim dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın helallik istemesine karşı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu helalleşelim kesinlikle. Türkiye için erken, erken seçim çağrısı yapıyorum. Seçim hemen dedi. Yaklaşık bir yıldır muhalefetten iktidara çok net bir biçimde seçim çağrıları geliyor. Bu da onlardan bir yenisi. Ama sadece CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yapmadı bu çağrıyı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamayı alıntıladı ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sen unutmuş olabilirsin ama siyasetçi milletiyle kürsülerde değil sandıkta helalleşir. Madem helalleşmek istiyorsun korkma, getir sandığı helalleşelim. Zor durumdaki çiftçiyle, esnafla, işsiz gençle helalleşelim. Milletimizin kutlu iradesiyle helalleşelim dedi. Ahmet Davutoğlu, AKP'den ayrılıp Gelecek Partisi'ni kuran eski başbakanlardan ve eski AKP'nin genel başkanı, malum şimdilerde Gelecek Partisi'nin genel başkanı Ahmet Davutoğlu da Sayın Erdoğan helallik istediğinize göre siz de iktidara veda vaktinin geldiğini anladınız. Evet, sandık gelecek, halk kötü yönetimin faturasını kesecek ve siz gideceksiniz diye bir erken seçim çağrısı da içeren açıklama yaptı. Öte yandan helallik tartışmaları sonrası HDP cenahından da HDP'den de açıklamalar geldi. Cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da hiçbirimiz bunu hak etmiyoruz, merak etmeyin, el ele vereceğiz, hep birlikte düzlüğe çıkacağız. Bu mafya düzeninden bir an önce kurtulmak için herkes yüksek sesle erken seçim istesin, örgütlenin ve mutlu olun, kazanacağız, içiniz rahat olsun diye bir açıklama yaptı ve HDP de erken seçim çağrılarına katıldı. Yani bir bütün baktığımızda ki DEVA'dan da bu yönlü çağrılar vardı. Bir bütün baktığımızda iktidardan gelen helalleşme açıklamasına karşılık bir tek açıklama vardı. O da muhalefetten gelen hadi o zaman helalleşmek için sandığa gidelim açıklaması. Şimdi Türkiye buna alışkın değil AKP döneminde. Çünkü AKP döneminde iktidar her sıkıştığında kendisi erken seçime gitti. Az önce aktardık. 7 Haziran'da iktidarını kaybetti ve 1 Kasım'da yeniden seçime gitti. Bunun gibi birçok noktada da sıkıştığı her durumda ekonominin daha kötüye gidebileceğini ya da dış politikanın kendisine zarar verebileceğini ya da iç politikadaki sıkışıklıkları aşmak için çabalar harcadığı her dönemde erken seçime gitti. Gerek MHP'nin çağrısıyla gerek kendi çağrısıyla erken seçime gitti iktidar. Bunlardan da galip çıktı. Ama ilginçtir ki ilk defa muhalefet tam saha pres ile erken seçim istiyor ama bu defa iktidar kendisini savunmaya çekmiş durumda. Öylesine savunmaya çekmiş durumda ki Baktığımızda şunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yine bir iletişim kazası. Adına iletişim kazası diyelim en azından. Malum az önce aktardık. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Seçim hemen dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli isimlerinden, önemli danışmanlarından, Beştepe'deki önemli isimlerden Fahrettin Altun. Bu arada hatırlatalım, kendisi bir devlet memuru ama siyasetçilere de cevap veriyor. Fahrettin Altun, Ramazan bayramında Kudüs kan ağlarken siz yine ucuz siyasi hesaplarla sosyal medyada boy gösteriyorsunuz. Size de ancak bu yakışır dedi. Şimdi bu durumun CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı erken seçim çağrısıyla İsrail'in Kudüs'te, Gazze'de, Filistin'de, Filistinlilere uyguladığı büyük bir vahşetle ne gibi bir bağlantısı var? Bu anlaşılabilmiş değil tabii ki. Ve bunun anlaşılabilir bir tarafı da yok. Zaten Sezgin Tanrıkulu, CHP'nin milletvekillerinden önemli isimlerinden Sezgin Tanrıkulu, senin bu hadsizliğin ve AKP'nin çöküşüne katkın üzerine en az 50 tez yazılacak, emin ol, bu yolda üstün başarılarının devamını diliyoruz dedi. Engin Özkoç ise Allah'a şükür Genel Başkanımız bugüne kadar Amerikan Yahudi Kongresi'nin başkanlığının elinden Yahudi Cesaret Madalyası almadı gibi tepkiler gösterdiler. Tabi sadece CHP'liler değil, başka isimler de tepki gösterdi. Örneğin Cenk Yiğiter de muhalefet erken seçim istiyor, Propaganda Bakanı Ramazan diyor, Kudüs diyor. Bundan hala ucuz siyaset mi olur? Filistin meselesini, Kudüs'ü sen ucuz siyasetine alet ediyorsun, ayıp dedi. Ve bunun üzerine, yani CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun erken seçim çağrısının ardından Fahrettin Altun'un attığı tweet üzerine muhalefet iktidarın karşısında bir tık daha öne geçmiş oldu. Ve iktidar cenahı gördü ki özellikle son dönemlerde ortaya çıkan bu iletişim facialarının acaba fatura edileceği isim olabilir mi diye de sorular sorulan Fahrettin Altun bu tweet'i attıktan sonra daha da zora girince iktidar başka bir noktaya hareket etmeye başladı. Örneğin AKP'li Şamil Tayyar önemli isimlerden, bir dönem Ergenekon kumpasının da açıklamalarıyla destekleyen önemli isimlerden biri. Şamil Tayyar çıktı, dedi ki o zaman CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun, biz de erken seçim yapalım. Şimdi bu çok dikkat çekici bir çıkış. Zaten uzunca bir süredir CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerinde hadi adaylığını açıkla, hadi adaylığını açıkla, bizim genel başkanımız burada adaylık yarışına giriyor, hadi sen de adaylık yarışına gir cinsinden bir takım açıklamalar yapıyordu iktidar. Lakin CHP'de, İYİ Parti Genel Başkanı da muhalefette aslında tırnak içerisinde söyleyecek olursak erken doğum yaptırmak istemiyor kendi adaylarına ve bu nedenle de adaylarını açıklamak yerine herkes olabilir noktasında bir takım tartışmalar yürütülüyor. Ama CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iktidara bir yerde bu kozu vermemek adına da eğer üzerimde uzlaşı olursa uzlaşıyla aday olabilirim noktasında açıklamalar da yapıyor. Peki Kılıçdaroğlu gerçekten aday olacak mı? Bu henüz belli değil. Ama kuvvetle muhtemel CHP'li kaynaklarında aktardı o ki Aday olmaması büyük bir ihtimal. Zira muhalefet ortak bir aday üzerinde uzlaşarak bu ortak adayla seçimi ilk turda bitirme ya da en azından ikinci tura götürüp orada bitirme çabasında. O yüzden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na iktidar cenahından gelen hadi o zaman sen aday ol biz de erken seçime gidelim açıklamaları CHP tarafında pek de dikkate alınmamış gibi görünüyor. Yani CHP'li milletvekilleriyle yine CHP'nin önemli kurmaylarıyla yaptığımız görüşmelerden de hiçbir şekilde bize, genel başkanımıza, bizim Cumhurbaşkanı adayımızı açıklatabilecek baskıyı kuramayacaklar ve günü gelmeden, zamanı gelmeden, muhalefet ile görüşmeden ve hiç kimseye dayatmadan biz o adaylığı açıklamayacağız çağrısını yapıyorlar. Ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na uygulanan, iktidar tarafından uygulanan hadi o zaman adaylığını açıkla çağrılarının da iktidarın nedenli zorda olduğunun göstergesi olarak yorumlanıyor muhalefet, özellikle de CHP tarafından. Bir kez daha altını çizelim. İktidar özellikle son dönemde kendisine yönelen erken seçim çağrılarını biraz da başka noktalara kaydırmak, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun tırnak içerisinde liderliğini ve koltuğunu sorgulatabilmek amacıyla hadi o zaman Kılıçdaroğlu aday olsun, adaylığını açıklasın, biz de erken seçime gidelim tartışmalarına çekmek istiyor ama CHP bu tartışmalara kat'i surette girmeyeceğini şimdiden kararlaştırmış durumda. Sadece CHP değil, muhalefet de aday kim olacak sorularını şimdiden kesin bir dille yanıtlamama noktasında kararlı görünüyorlar. Elbette ki adaylık ihtimali yüksek olan bazı isimler var. Bu isimlerden en öne çıkan elbette ki Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş. Yine bir diğer isim Ekrem İmamoğlu. Ama CHP'li bazı kaynaklar ise hiç beklemediğimiz sürpriz bir isimle de halkın karşısına çıkabiliriz ve bir bütün muhalefetin üzerinde uzlaşabileceği yeni bir adayla da yolumuza devam edebiliriz diyor. Ama tüm bunların cevabını alabilmek için önce iktidarın muhalefet tarafından yapılan erken seçim çağrısına icabetinin bekleneceğinin de altı çiziliyor. Bir bütün baktığımızda iktidar önce fikri anlamda üstünlüğünü kaybetti. Gündem belirleme yeteneğini yavaş yavaş kaybediyor ve bu artık gözle görülür hale gelmiş durumda. Sosyal medyada ardı ardına silinen videolar, silinen tweetler, iletişim faciaları iktidarın ciddi anlamda üstünlüğünü kaybetmeye başladığını ve bunun karşısında muhalefetin de atak pozisyonunu sürdürdüğünü gösteriyor. Önümüzdeki günler Türkiye açısından önemli günlere gebe. Ama bitirirken söyleyelim, iktidar kaynakları kendileri açısından şu aşamada erken seçim kararı almanın uzak bir ihtimal olduğunun altını çiziyorlar. Zira önce anayasayı tartıştırıp toplumda belli bir anlamda belli bir kutuplaşmanın derinleştirilmesi hedefleniyor iktidar tarafından. Bugünlük de Ankara Kulisi'ni bu bilgilerle noktalayalım. Yarın başka bir konuyla görüşebilmek umuduyla bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.